Bir de şunu söyleyeyim. Mesela e, akşam bir konuya da şahit oldum. Ya işte ikinci evliliğin yani ne gerek var işte çalgıya çengeye. Evet biz kendi aramızda yapmayı istedik. Ama bizimki de dedi ki benim çok çevrem var dedi. İsteriz ki yani bu mutlu günümüzde herkes olsun. Ama e, biz akrabalarımızın çoğunu çağırmayacağız. Yabancılar gelsin abicim düğünümüze, benim, benim düğünüme de yabancılar gelsin. Benim akrabam gelip de benim arkamdan bir ton laf sayacaksa, dalga geçecek şeyler yapacaksa, yüz göz yamultacaksa, yok şunu yapmayın bunu yapmayın diyecekse zaten gelmesin. Benim seven insan gelsin. Benim mutluluğumla mutlu olan insanlar gelsin. Biz bunu istiyoruz. Ki onları da zaten belirli insanlar çağrılacak düğüne. Ben kendi çevremden bahsediyorum. Ee, zaten bizimki de kendi arkadaş çevresi, akraba demiyor, arkadaş çevresi çok olduğu için onları çağırmak istiyor. Çalgılı olacak evet. Yani güzel bir kına gecesi yapılacak. Ertesi gün konvoyla nikaha gidilecek. Düğün yapılmayacak. Yani biz bunları yapmayı istiyoruz. Yapacağız da. Ha, milletin gözüne sokmaksa sokacağız da. Mutluluğumuz insanların gözüne batacaksa batsın abi. Yani bu saatten sonra şu şunu demiş, bu bunu demiş. Umurumda değil. Zaten hiç umurumda olmamıştı da biraz benim ailem takılıyor böyle konulara ama ben kendim hiçbir şekilde takılmıyorum. Çünkü bana laf konuşacak insanların benden daha iyi olması lazım. Ki değiller. Ben görmüyorum. Değiller yani. Önce herkes kendine bir baksın. Herkesin altını kaldırsan bir halbur cücük çıkar. Neyin davasındasınız siz? Kimi beğenmiyorsunuz siz? Yani taş uzaktan gelmiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Her zaman en yakınından, akraba bildiğin insanlardan geliyor. Laf söz de onlardan çıkıyor. Yabancılardan hiçbir şey çıkmıyor, emin olun ki. Çünkü çevremizde var, iş hayatımızda var. Herkes, hepsi yabancı ama hepsi çok da güzel dilekler diliyor. Ama akşamleyin bana şöyle deniyor. Sen zaten ikinci evliliğin. Ne gerek var? Ailesi senin zaten hiçbir şey yapmaman lazım. Direkt nikah kıyıp gitmen lazım. Neden? Niye? İnsan değil miyiz biz ya? Gün görmemişiz zaten. Düğün yapmamışız. Ben hiçbir şey görmedim ki bu hayatta. Bırakın da biraz mutlu olayım ya. Benim mutluluğumla mutlu olacak insanlar yanımda olsun. Dalga geçecek insanlar yanımda olmasın. Ay bu da düğün yapıyor. Ay utanmıyor da torun torba sahibi diyecek insanlar. Şimdiden söylüyorum, hiçbiri de gelmesin. Gelmesin. on dokuz Nisan akşam kına gecemiz var. yirmisinde de konvoyla saat üç buçukta nikahımız var belediye salonunda. Sevenler davete bile gerek yok. Davetiye göndermeyeceğiz çoğu akrabalara. Ha gerçekten seviyorsa zaten kendisi orada olacaktır.
Ben paylaşacağım. Ee, davetiyeyi paylaşacağım. Davet etmediklerim varsa bile bu bizim kızgınlığımızdandır. En azından kırıldığımızı, kızdığımızı bilin. Eğer gerçekten, içten, yürekten seviyorsanız zaten o gün orada olacaksınız. Çağırmama bile gerek yok. Anladınız mı? O yüzden biz çoğu insanlara kızgınız, kırgınız. Ee, bu sosyal medya için çoğu sırt dönmüş güya. Umurumuzda mı? Değil. Biz doğru bildiğimiz yolda kaybettiğimiz kim varsa hepsine güle güle. Hiç umurumuzda değil. Çünkü biz yanlış bir şey yapmadık. Yanlış bir şey yapmadık. Bizler gün görmeyen insanlarız zaten. Hayatımız hep çileyle geçmiş. Burada evet videolar paylaştık. Yerine göre saçma videolar paylaştık. Yerine göre eski adetlerimizi paylaştık. Yerine göre dans, komedi. İnsanların yüzündeki tebessümü gördükçe hoşumuza gitti. Gitti yani. O gülücükleri yorumlarda görünce hoşumuza gitti. Güzel dilekleri görünce hoşumuza gitti. Ha, eleştiriler çok oldu. Ama şuradan girdi, şuradan çıktı. Niye? E çünkü sen de aynı sosyal medyadasın. Ben burada video paylaşıyorum güzel güzel. Ailemle. Eski adetleri canlandırıyoruz. Eskiler böyleydi. Ama sen izleyip sadece kalbindeki fesatlığı buraya, kalbindeki kötülüğü buraya döküyorsun. Sen benden daha kötüsün. Anladın mı? Kötü yorum yapanlar, sen benden daha kötüsün. Bunu öncelikle bilin istedim. Yani şöyle kafanızı bir önünüze alın. Ya ben buna bir laf konuşuyorum ama ben ondan iyi miyim? Aynanın karşısına bir geç. Bak, benden iyi misin? Benden daha mı üstünsün? Bunları düşünerek karşındakine yorum yaparsan daha iyi olur. Evet, ben de sosyal medyanın çoğu insanlarına kızıyorum. Kapalılar açıldı. Evliler boşandı. Ben burada kendimi bozmadan ne güzel evliliğe adım atmışım. Ha, çok güzel dilekler de var. Çok sevenimiz de var. Allah bin kere razı olsun. Ama çok da çekemeyenimiz var. E, çekemeyenler de kıskandıkları için kusura bakmasın yani. Biz burada ne güzel tertemiz bir hayatın peşinde koşuyoruz. Onlar pisliğin peşinde koşuyor. Ama ne yapıyorsunuz? Onları şahlandırdınız. Onları yükselttiniz. Alkışladınız. Siz alkışladıkça onlar açıldı. Alkışladıkça onlar kendini bir şey zannetti. Boşandı. Sosyal medyada o çocuğunu bıraktı ona kaçtı, o çocuğunu bıraktı ona kaçtı. Biz bunun hiçbirini yapmadık. O yüzden bizim eleştirilecek çok bir şeyimiz yok yani. Herkes kendine baksın. Aynanın önüne geçin. Önce kendinize bakın. Benim diyeceklerim bu kadar. Eğer sonuna kadar dinlediysen yoruma bir kalp bırakırsan sevinirim. Sizleri gerçekten seviyoruz. Burada çok güzel dostluklar kazandık. Çok güzel insanlar kazandık. Çoğu insanlara örnek olduğumuzu düşünüyorum. Çoğu bayana ses olduğumu düşünüyorum. Ee, bu da beni mutlu etmiyor mu? Ediyor. Çarşıda beni tanıyan olduğu zaman böyle hayranlıkla baktığı zaman bayanlar çok hoşuma gidiyor. Ee, çok güzel şeyler, ne bileyim, sosyal medyanın bana yararı da oldu, çok zararı da oldu. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın canlar.